Tarihin akışı, bazen ince bir çizgi üzerinde seyreder. Küçük bir karar, beklenmedik bir olay veya gerçekleşmeyen bir senaryo, bildiğimiz her şeyi kökten değiştirebilir. İkinci Dünya Savaşı'nın en çalkantılı dönemlerinde, Türkiye'nin tarafsız kalma çabası, ülkenin kaderini belirleyen kritik bir duruştu. Ankara hem müttefiklerin hem de mihver devletlerinin baskısı altında, diplomasi ve stratejik manevralarla bu zorlu dengeyi korumayı başardı. Kendi iç dinamikleri, yeni kurulmuş cumhuriyetin hassas yapısı ve bölgesel çıkarları, ülkeyi küresel bir yıkımdan uzak tuttu. Ancak ya bu denge bozulmasaydı? Ya tarih, bildiğimiz rotasından tamamen sapıp, çok daha karanlık bir patikaya girseydi? Bugün, zihinlerimizde ürpertici bir ya olsaydı sorusunu canlandıracağız. Hitler, Türkiye'yi işgal etseydi, bu coğrafya ve dünya nasıl bir kaderle yüzleşirdi? Bu soru, sadece geçmişe yönelik bir merak değil, aynı zamanda ulusal kimliğimizin ve bağımsızlık mücadelemizin ne kadar değerli olduğunu hatırlatan sarsıcı bir düşünce deneyimidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun üzerinden henüz çok kısa bir zaman geçmişken, ulusal birliğin ve egemenliğin ne kadar kırılgan olabileceğini hayal etmek bile içimizi titretir. O dönemde, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılan Kurtuluş Savaşı'nın taze anıları, ulus bilincini diri tutsa da, modern silahlarla donatılmış, acımasız bir işgal gücünün karşısında durmak, bambaşka bir sınav olurdu. Bu senaryo, sadece askeri bir çatışmayı değil, aynı zamanda bir ulusun ruhunun, kültürünün ve varoluşunun tehdit altına alınmasını ifade eder. Anadolu'nun binlerce yıllık mirası, farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu toprakların dokusu, Nazizmin yıkıcı ideolojisiyle nasıl bir karşılaşma yaşardı? Böylesi bir işgalin sadece askeri haritaları değil, aynı zamanda toplumsal dokuyu, insan psikolojisini ve gelecek nesillerin hafızasını nasıl şekillendireceğini düşünmek, bizi derin bir rahatsızlığa sürükler. Türkiye'nin genç cumhuriyetinin henüz tam anlamıyla kök salamadığı bir dönemde, bu denli büyük bir dış şokun, ülkenin iç siyaseti, ekonomisi ve sosyal yapısı üzerindeki etkileri tahmin edilemez boyutlara ulaşırdı. Bugün yaşadığımız, sahip çıktığımız değerlerin, özgürlüklerin ve cumhuriyetin temel taşlarının, o dönemin koşullarında ne denli büyük bir mücadeleyle korunmaya çalışılacağını hayal etmek, mevcut gerçekliğimize farklı bir pencereden bakmamızı sağlar. Bu sadece bir olası tarih kurgusu değil, aynı zamanda bir milletin direniş kapasitesini, uluslararası ilişkilerin karmaşıklığını ve ideolojilerin yıkıcı gücünü sorgulayan bir zihin egzersizidir. Bu senaryonun özgün açısı, Türkiye'nin sadece coğrafi konumuyla değil, aynı zamanda kültürel ve stratejik önemiyle de ilgilidir.
Üç kıtanın kesişim noktasında yer alan, boğazları kontrol eden ve Orta Doğu ile Kafkasya'ya açılan bir kapı olan Türkiye'nin işgali, İkinci Dünya Savaşı'nın seyrini kökten değiştirirdi. Savaşın Doğu cephesindeki dinamikleri, Akdeniz'deki güç dengeleri ve hatta Orta Doğu'daki petrol kaynaklarının kontrolü üzerinde muazzam etkileri olurdu. Bu durum, sadece Türkiye için değil, tüm dünya için felaketle sonuçlanabilecek zincirleme reaksiyonları tetiklerdi. Bir ulusun bağımsızlığını kaybetme tehdidiyle yüzleşmesi, onun tarihsel direniş genlerini nasıl harekete geçirirdi? Halkın, işgalci bir güce karşı göstereceği tepki, sadece askeri değil, kültürel ve sivil bir direnişin de boyutlarını gözler önüne sererdi. Bu senaryo, bize sadece olabilecek en kötü ihtimalleri göstermekle kalmayacak, aynı zamanda bir ulusun varoluş mücadelesinin, özgürlük arayışının ve kimliğini koruma çabasının ne denli çetin olabileceğini de hatırlatacaktır. Gelecek bölümlerde bu korkutucu ya olsaydı sorusunun katmanlarını aralayarak, potansiyel askeri stratejilerden toplumsal etkilere, uluslararası yankılardan insan hikayelerine kadar geniş bir yelpazede, bu alternatif tarihin derinliklerine ineceğiz. Hazırlanın, çünkü bu yolculuk, sadece bir ülkenin değil, bir çağın kaderinin nasıl farklı yazılmış olabileceğine dair sarsıcı bir keşif olacak. Türkiye'nin o günlerdeki hassas durumu, genç cumhuriyetin kırılganlığı ve aynı zamanda potansiyel direniş gücü, bu hayali işgali daha da dramatik ve düşündürücü kılmaktadır. Bu toprakların insanı, özgürlüğünü ne pahasına olursa olsun korumak için neleri göze alırdı? Bu, üzerinde düşünmeye değer, rahatsız edici bir sorudur. Hitler'in Türkiye'yi işgal etme kararı, ilk olarak Wehrmacht'ın lojistik kabiliyetlerini eşi benzeri görülmemiş bir sınavdan geçirecekti. Balkanlar üzerinden ilerleyen Alman orduları, Trakya'nın nispeten düzlük arazilerinden kolayca geçebilse de, Boğazlar ve Anadolu'nun içlerine doğru kat etmeleri gereken mesafe, ikmal hatlarını inanılmaz derecede uzatacaktı. Sarp dağ geçitleri, yetersiz yol ağı ve kış koşullarında donan iklim, tankların ve ağır topların hareket kabiliyetini ciddi şekilde kısıtlayacaktı. Bu coğrafi engeller, işgalin hızını düşünerek, Türk savunmasına beklenmedik bir nefes alma alanı sunabilirdi. Zira her ne kadar modern silahlanmada geride kalınsa da, vatan topraklarını karış karış bilen, savaş tecrübesi yüksek subay kadrosu ve askerden oluşan bir ordu, kendi avantajlarını kullanarak işgalciye ağır bedeller ödetmeye hazırdı. Böylesi bir işgalin jeopolitik yansımaları, sadece bölgesel değil, küresel ölçekte sarsıcı olurdu. Türkiye'nin düşmesiyle, Almanya, Sovyetler Birliği'nin güney kanadını doğrudan tehdit edebilecek bir konuma gelirdi. Kafkas petrolleri, Kızıl Ordu için hayati öneme sahipti ve Türkiye üzerinden açılacak yeni bir cephe, Sovyet direnişini büyük ölçüde zayıflatırdı. Öte yandan, Akdeniz'deki güç dengesi tamamen değişir, İngilizlerin Süveyş kanalı üzerindeki kontrolü tehlikeye girerdi.
Alman denizaltıları ve hava kuvvetleri, Doğu Akdeniz'de serbestçe hareket edebilir, İngiliz deniz yollarını kesintiye uğratabilirdi. Bu durum, müttefiklerin Orta Doğu'daki stratejilerini baştan aşağı yeniden gözden geçirmesine yol açar, belki de Kuzey Afrika'daki savaşın seyrini bile etkilerdi. Anadolu'nun dört bir yanında, işgalciye karşı örgütlenecek direniş hareketleri de kaçınılmazdı. Tarih boyunca birçok istilacıya karşı dimdik durmuş bu toprakların insanı, ulusal bağımsızlığını kaybetmeye kolayca razı olmazdı. Köylerde, kasabalarda, dağlık bölgelerde kendiliğinden oluşacak gerilla birlikleri, Alman ikmal konvoylarına pusu kurar, iletişim hatlarını keser ve işgal kuvvetlerini sürekli taciz ederdi. Bu direniş, modern Alman ordusunun düzenli savaş taktiklerine alışkın olmadığı, asimetrik bir çatışma biçimi sunardı. İşgalin getireceği sert baskı ve zulüm, halkın direniş azmini daha da körükler, tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi, topyekün bir halk mücadelesine dönüşürdü. Dahası, Nazi ideolojisinin Türkiye'ye dayatılması, ülkenin kültürel ve sosyal yapısında derin yaralar açardı. Genç Cumhuriyet'in temelini oluşturan laiklik ve ulusçuluk ilkeleri, ırkçı ve totaliter Nazi felsefesiyle doğrudan çatışırdı. Azınlık politikaları, eğitim sistemi, hatta günlük yaşamın her veçesi, Nazizmin karanlık gölgesi altında yeniden şekillendirilmeye çalışılırdı. Bu durum, sadece siyasi bir baskı değil, aynı zamanda kültürel bir soykırım tehdidi anlamına gelirdi. Türk dili, sanatı, musikisi ve kadim gelenekleri, Alman üstün ırk teorisine uygun olmayan unsurlar olarak ya yasaklanır ya da çarpıtılırdı. Bu kültürel çatışma, işgalciye karşı sivil itaatsizliğin ve entelektüel direnişin farklı biçimlerini doğururdu. Ekonomik açıdan bakıldığında, Türkiye'nin zengin maden yatakları, tarım ürünleri ve stratejik hammaddeleri, Alman savaş makinesi için cazip bir hedef olurdu. Krom, bor ve diğer endüstriyel hammaddeler, acımasızca sömürülür, Anadolu'nun verimli toprakları, Alman ordusunun gıda ihtiyacını karşılamak üzere zorla kullanılır veya talan edilirdi. Bu durum, Türk halkının zaten sınırlı olan kaynaklarını tüketir, kıtlık ve yoksulluğu yaygınlaştırırdı. İşgalcilerin zorla çalıştırdığı işçiler, düşük ücretlerle veya hiçbir karşılık almadan çalışmaya zorlanır, ulusal servet yabancı ellere akıtılırdı. Bu ekonomik sömürü, halkın direnişini besleyen önemli bir motivasyon kaynağı haline gelir, işgalin sürdürülebilirliğini sorgulatırdı. Bu senaryo, sadece bir ülkenin işgalini değil, aynı zamanda bir medeniyetin ve yaşam biçiminin yok edilme tehdidini gözler önüne sererdi. Şimdiye kadarki bu zihin yolculuğumuzda, bir ülkenin yalnızca coğrafi sınırlarıyla değil, aynı zamanda ruhuyla da nasıl bir hesaplaşmaya sürüklenebileceğine dair ürpertici bir tablo çizdik.
Ele aldığımız her bir katman, bir milletin varoluş mücadelesinin ne denli karmaşık ve çok boyutlu olduğunu gözler önüne serdi. Anadolu'nun sarp arazisinin bir işgal gücü için aşılmaz bir kale olabileceği gerçeğiyle yüzleşirken, aynı zamanda bu coğrafyanın küresel güç dengeleri üzerindeki kritik rolünü de idrak ettik. Boğazların stratejik önemi, Orta Doğu'nun petrol yataklarına giden yolların kilit noktası olması ve Avrasya'nın tam kalbinde yer alması, bu topraklara yönelik her türlü hamlenin sadece yerel değil, uluslararası yankılarının da ne denli büyük olacağını gösterdi. Bu derinlemesine bakış, bize sadece askeri stratejilerin soğuk mantığını değil, aynı zamanda bir ulusun bağımsızlık arayışının ve kimliğini koruma içgüdüsünün nasıl bir direniş ateşi yakabileceğini de fısıldadı. Genç bir cumhuriyetin kırılganlığına rağmen, geçmişten gelen direniş mirası ve vatan sevgisiyle beslenen bir halkın, en zorlu koşullarda bile nasıl birleşebileceği ve topyekün bir mücadeleye atılabileceği ihtimali, zihnimizde güçlü bir yankı buldu. Bir yanda modern bir ordunun acımasız ilerleyişi, diğer yanda ise kendi topraklarına tutunmuş, her köşede filizlenen bir isyanın sivil gücü. Bu iki gücün çarpışması, sadece meydan muharebelerinde değil, her köyde, her kasabada, her evde hissedilecek bir varoluş kavgasına dönüşecekti. Kültürel mirasın ve kimliğin, yabancı bir ideolojinin öğütücü çarkları arasında nasıl bir sınava tabi tutulacağı, bu senaryonun en dokunaklı ve sarsıcı boyutlarından biriydi. Bir ulusun varoluşunu sadece fiziki sınırlarla değil, aynı zamanda diliyle, inancıyla, sanatıyla ve gelenekleriyle sürdürdüğünü düşünürsek, böylesi bir işgalin açacağı yaraların ne denli derin olacağını hayal etmek güçleşiyor. Laiklik gibi temel prensiplerin, ırkçı ve totaliter bir dünya görüşüyle nasıl çatışacağı, bu toprakların köklü dokusunun nasıl bir tehdit altına gireceği, bize sadece geçmişi değil, bugünü ve yarını da sorgulatan bir ayna tuttu. Bir coğrafyanın doğal zenginliklerinin nasıl bir yıkım aracı haline gelebileceği ve toplumsal dengenin acımasızca sömürülmesiyle nasıl sarsılacağı da bu tablonun karanlık renklerini oluşturdu. Tüm bu unsurlar birleştiğinde karşımıza çıkan manzara, sadece bir ya olsaydı hikayesinden çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu, adeta bir domino etkisiyle, küresel satranç tahtasında taşların nasıl yeniden dizilebileceğine, tarihin akışının nasıl geri dönülmez bir şekilde değişebileceğine dair bir uyarı niteliğinde. Bir ulusun kaderi, sadece kendi iç dinamikleriyle değil, aynı zamanda içinde bulunduğu jeopolitik konum ve dünya güçlerinin çıkarlarıyla da ne denli iç içe geçmiş durumda olduğunu bir kez daha anladık. Bu senaryo, bizlere sadece kaybetmenin acısını değil, aynı zamanda kazanılan bağımsızlığın ve özgürlüğün ne denli paha biçilmez bir miras olduğunu da hatırlatan, güçlü bir ders içeriyor. Bu karmaşık dokuyu bir araya getirdiğimizde görüyoruz ki, bir ülkenin kaderi, sadece askeri güçle değil, aynı zamanda halkının azmi, kültürel direnci ve uluslararası ilişkilerin hassas dengesiyle de şekilleniyor.
Şimdiye kadarki bu zihin yolculuğumuzda, olası bir felaketin gölgesinde, bir ulusun ne denli büyük bir sınavdan geçeceğini ve bu sınavın sadece o döneme değil, gelecek nesillere de nasıl izler bırakacağını tahayyül ettik. Bu senaryo, sadece bir geçmiş değerlendirmesi değil, aynı zamanda bugün sahip olduğumuz değerlere, ulusal birliğimize ve bağımsızlığımıza ne denli sıkı sarılmamız gerektiğini fısıldayan, zamansız bir uyarı niteliğindedir. Bu düşünceler ışığında, şimdi bu yolculuğun nihai çıkarımlarına doğru ilerlerken, bu alternatif tarihin bize sunduğu en değerli dersleri daha yakından incelemeye hazırız. Zihnimizin derinliklerinde çıktığımız bu yolculuk, sadece bir ya olsaydı sorusunun peşinden gitmekten çok daha fazlasını sundu. Bu korkutucu senaryo, Hitler'in Türkiye'yi işgal etmesi ihtimali, bizlere sadece bir ihtimalin karanlık gölgesini değil, aynı zamanda ulusal varlığımızın ne denli hassas ve kıymetli olduğunu da gözler önüne serdi. Anadolu topraklarının sadece coğrafi bir konumdan ibaret olmadığını, aynı zamanda medeniyetlerin beşiği, stratejik dengelerin kilit noktası ve bir milletin sarsılmaz iradesinin sembolü olduğunu bir kez daha idrak ettik. Türkiye Cumhuriyeti'nin, İkinci Dünya Savaşı'nın o çetin koşullarında tarafsızlığını koruyabilmiş olması, basit bir diplomatik başarıdan öte, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonuyla inşa edilen ulusal birliğin ve stratejik öngörünün bir zaferiydi. Bu zafer, bugün sahip olduğumuz her şeyin temelini oluşturur. Bu hayali işgalin katmanlarını aralarken, bir ulusun sadece ordularıyla değil, aynı zamanda kültürüyle, diliyle, inancıyla ve toprağına olan derin bağlılığıyla var olduğunu anladık. Nazi ideolojisinin yıkıcı pençesine düşmek, sadece toprak kaybı değil, aynı zamanda kültürel bir soykırım, bir kimlik mücadelesi anlamına gelirdi. Ancak tarihin bize fısıldadığı gibi, bu toprakların insanı, en zorlu koşullarda bile özgürlüğünü ve değerlerini korumak için eşsiz bir direniş azmi sergileyecekti. Her köyde, her kasabada, her dağ yamacında filizlenecek bir direniş, işgalci gücün en modern silahlarına dahi meydan okuyacak, asimetrik bir savaşın çetin derslerini verecekti. Bu direniş, sadece askeri bir meydan okuma değil, aynı zamanda bir medeniyetin kendi varoluşunu savunma çığlığı olacaktı. Anadolu'nun jeopolitik konumu, sadece bölgesel değil, küresel ölçekte de kilit bir rol oynamaktaydı. Bu coğrafyanın kaderi, dünya haritasını yeniden çizebilecek potansiyeli barındırıyordu. Boğazlar üzerindeki kontrol, Kafkasya ve Orta Doğu'nun enerji kaynaklarına erişim, Akdeniz'deki güç dengesi. Tüm bunlar, Türkiye'nin işgalinin sadece yerel bir trajediyle sınırlı kalmayıp, küresel bir domino etkisi yaratacağının açık göstergesiydi. Bu senaryo bize, tarihin sadece yaşanmış olaylar bütünü olmadığını, aynı zamanda sürekli bir öğrenme kaynağı olduğunu hatırlatır. Özgürlük, bağımsızlık ve ulusal onur, asla garantili değildir. Onlar, her neslin yeniden kazanması ve koruması gereken paha biçilmez değerlerdir.
Gerçekleşmeyen bu korkunç ihtimalin gölgesinde, bugün sahip olduğumuz barışın, bağımsızlığın ve cumhuriyetin kıymetini daha iyi anlamalıyız. Bu topraklarda yeşeren her değerin, her kazanımın arkasında büyük fedakarlıklar ve çetin mücadeleler olduğunu unutmamalıyız. Tarih, bize sadece geçmişi değil, aynı zamanda geleceğe dair dersleri de sunan canlı bir kılavuzdur. Ulusal kimliğimize, kültürel mirasımıza ve demokratik değerlerimize sıkıca sahip çıkmak, bu tür senaryoların bir daha asla gerçeğe dönüşmemesi için atılacak en önemli adımdır. Gelecek nesillere bırakacağımız en büyük miras, bu bilinci diri tutmak, tarihten ders çıkarmak ve ulusal kimliğimize sıkıca sahip çıkmaktır. Çünkü tarihin sessiz sayfaları bize fısıldar ki, gerçek pratik şimdi başlar, özgürlüğün nefesini her daim hissetmek ve onu korumakla, kendi bağımsız kaderimizi her gün yeniden yazmakla. Bu sadece bir ülkenin değil, insanlığın ortak mirası olan özgürlük idealine sahip çıkma sorumluluğumuzdur.